Herkese merhabalar. Ciddi bir video olacak. Bizim e, her şeyden önce kriptoyu bir kenara bırakıp bu olaya birazcık bakmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Neden? Ülke için gerçekten önemli bir konu. Seçimden falan bahsetmiyorum, merak etmeyin. Dolardan bahsediyorum. Video içerisinde anlattıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi ve buna benzer bir şey değil video içerisindeki. Dün saat on iki miydi bir mi neydi sularında gezinirken şöyle bir Arjantin pesosuna bakayım dedim. Dolar karşısındaki yıkımına, husumetine böyle neler yaşamış diye. Hatta sizlere Twitter üzerinden bir paylaşım yaptım. Bu konuyla alakalı gördüğüm bir olay var. Bundan bahsetmek istiyorum. Herhangi bir manipülasyon ve buna benzer bir video değil. Bunu da not olarak ekleyeyim değerli arkadaşlar ki zaten öyle bir şey yapma şeyimiz bizim yok. Biz videolarımızda da zaten yatırım tavsiyesi ve buna benzer şeyler vermiyoruz. Çok fazla uzatmadan şöyle bir geçeyim videoya. Değerli arkadaşlar, şu an ekranda görmüş olduğunuz Arjantin pesosunun dolar karşısındaki grafiği değerli arkadaşlar. Yani U S D slash Arjantin pesosu. Şu grafiği şu an şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Ee, bir süre baskılanmış Arjantin pesosu, sonra bir sıçrayış, biraz daha baskı, biraz daha sıçrayış, biraz daha baskı. Sonrasını göstereceğim biraz sonra neler yapıldığını. Şimdi burada Türk lirasına geçiş yapalım. Şimdi grafik karşılaştırmasına baktığınızda şuradaki çizgiler, şuradaki çizgiler ve sıçramalar ve sıçramalar. Seçimler doydu buydu şu an e, çok fazla bir hareketliliği yok. E, bugün yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi üç saat üç civarlarında çekiliyor. Burada on dokuz nokta sekiz görülüyor olabilir ama e, piyasada yirmi T L civarlarında filan bir doların karşılığı. Bu yine bir şekilde e, baskılanıyor. İnşallah baskı sonucunda aşağı yönlü hareket getirir ama ne kadar aşağı yönlü hareket getirir? Tabii ki de bu kafalarda büyük soru işaretleri getirir ama Arjantin pesosunun şu anki sürecine şöyle bir baktığımızda değerli arkadaşlar, olay çığırından çıkmış ve gitmiş. Şu an kaç görünüyor? Ee, bir dolar iki yüz otuz dört Arjantin pesosu. Yani şunu şöyle düşünebilirsiniz. bir dolar iki yüz otuz dört T L. Ama bizim Arjantin kadar olacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir haber düştü piyasaya. Seçimlerden sonra dolar beklentisi piyasaların otuz T L civarlarıymış değerli arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum bakın. Bunu piyasadaki e, ekonomistler söylüyor. Piyasada hatta yabancı basın da bunu genel olarak söylüyor. Yani şu anki süreçten yüzde kaç gibi diyelim? Yüzde <laughs> ha, bu kadar yapıyor. <laughs> Neyse. Böyle bir süreçte inşallah karşılaşmayız. İnşallah bunlar, yani o haberleri yapanlar manipülasyon haberleridir. Çünkü Arjantin pesosu gibi bir durumla karşılaşırsak, yani bu grafik benzerliğinden bahsettim size. Şu süreç gibi bir olayla karşılaşırsak kriptodan kazandığımızın da hiçbir anlamı kalmayacak. Yani ekmeği otuz liradan kırk liradan filan alırız herhalde. O yüzden ee, çok şey yapmayayım. Söylemek istediğim olaylar buydu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.